Borsa Kılavuzu'ndan merhaba. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Bugünkü videomuzda öncelikle BIST yüz endeksimiz haftaya nasıl başladı ona bakacağız. Gelen giden haberler var mı onlara bir göz atacağız. Arkasından da model portföyümüzde bulunan ancak cuma günkü videomuzda yer almayan diğer hisselerimize bakacağız. Arkadaşlar bildirimleri açmanız önemli çünkü pazartesi günleri özellikle seans öncesinde bir gönderi yayınlıyoruz. Bunu aynı zamanda Telegram kanalımızda da yayınlıyoruz. Bu gönderide belirtilen hisseleri hafta boyunca takip ediyoruz arkadaşlar ve Telegram kanalında da an be an bu hisseler hakkında anlık bilgiler veriyoruz arkadaşlar. Bugün ne oldu mesela? Şöyle hemen yan ekranımızdan bakalım. Telegram kanalımızı açıp Telegram kanalında ve gönderimizde bu hafta yükselme potansiyeli olan hisseler diye Tehol, Tera, Arsan, Tekstil, Ul Girişim, Türk Altın ve Tekto hisselerini önermiştik. Ve açıldıktan sonra on bir dakika sonra sadece ikisi kırmızıydı, Tehol ve Tera. Daha sonra diğerleri yeşildi. Yine yeşillendik demiştik. Ve destek ve dirençlerini hemen akabinde iletmiştik. Arkasından bir haber akışından sonra beyaz filo hakkında yirmi sekiz kırk lira üzerinde dört saatlik bir kapanış yaparsa tavan olma olasılığı çok yüksek dedik. Ancak tavanla kapatmadı maalesef. Bu gönderiyi on bir elli dörtte yayınladık. on iki çeyrek geçede yükselmeye başladı. Eksi üç elli bir negatif olan beyaz artı dört yetmiş civarına kadar yükseldi. yüzde sekiz net kar sağladı on bir elli dörtten on iki otuz dörde kadar. O yüzden bu Telegram kanalında aktif olarak kullanmanız, aktif olarak bakmanız çok önemli. Burada da çok hızlı haber akışları geçiyor. Aracı kurum işlem hacimleri, anlık alım satım takaslar ve gün içerisinde üç seans boyunca, yani öğlen seansından önce, öğlen seansı açılır açılmaz ve akşam kapanışta da biz tüm endeksini yapıyoruz ve günü de vermiş olduğumuz hisseler yaklaşık yüzde dokuz yüzde ona yakın bir karla kapattı. Sadece Arsan Tekstil iki nokta yetmiş yedi negatif kapattı. Diğerleri hep yeşildi arkadaşlar. Şimdi hemen hisse analizlerimize geçelim. Şöyle bakalım arkadaşlar. BIST yüz endeksimiz on bir bin yüz seksen dokuz nokta elli ile kapattı günü. bir altmış beş pozitif kapattı. Bu güzel bir haber. Çünkü iki direnç bölgesinde artık kendisine destek yaptı. on bir bin elli iki nokta doksan üç ve on bir bin yüz kırk yedi nokta yetmiş dokuz bölgesini kendisine destek yaptı BIST yüz endeksimiz. on bin dokuz yüz iki nokta altmış bir bölgesi önemliydi. Orası hem bize on bin sekiz yüz doksan sekiz nokta seksen beş olan pivot bölgesi de çok yakın bir bölgeydi. Hem de aşırı sağlam destek ve direnç oluşturuyordu. O bölgeden uzaklaşması ve hacimli uzaklaşması gayet güzel oldu. Hacimler bugün çok iyiydi, alıcı hacimleri. Ancak şöyle bir durum var. Yine Telegram kanalında paylaştığımız gibi alıcıların tarafında BOFA'nın en iyi beş alıcı içerisinde en iyi alıcı görünmesi ve yanında da Tera'nın görünmesi vardı. Tera tabii ki kendi hisselerini aldı. Onu genele bağlayamıyoruz maalesef. Tera'yı genele bağlayamıyoruz. Çünkü kendi hisselerine bir para akışı sağladı. BOFA ise genelde BIST tüm genelinde bir alım sağladı. Bu da endeksi pozitif etkiledi. Ancak satıcı tarafındaki en iyi satıcının diğer olması da maalesef bizi üzdü. Çünkü küçük yatırımcı hala zararına malı BOFA'ya kaptırıyor arkadaşlar. Görüntü pozitif BIST yüz endeksimizde. Önümüzdeki direnç bölgesi on bir bin üç yüz on üç. Şimdi ilk etapta on bir bin üç yüz on üçü takip edeceğiz. on bir bin üç yüz on üç nokta doksan bölgesini takip etmemiz gerekiyor. Geriden gelen bir direnç bölgesi, hatta on bir bin iki yüz doksan yedi civarları. Arkasından on bir bin altı yüz ve on bir bin dokuz yüz dokuz, sene sonunda on iki bin beş yüz hedefimiz hala sabit duruyor arkadaşlar. Şimdi hemen hisselerimize geçelim. T R H O hissemizle başlayalım. Günü sıfır elli iki pozitif kapattı altı yüz yetmiş altı nokta sıfır beş ile ve direnç bölgesinden birini altı yüz altmış üç buçuğu kendisine destek yaptı. altı yüz altmış yedi buçuk bölgesi pivot seviyesi, o bölgenin altına sarkmaması iyi oldu. Ancak yukarıda altı yüz doksan bir bölgesinden bir tepki satışları geldi. Bu yarını nasıl etkiler bir bakacağız. altı yüz altmışlara kadar çekilmesi mümkün olabilir. T R H O listesinde dikkat edilmekte fayda var. Çünkü orta seviyeye geldiği zaman yükselen kanalında muhakkak bir geri çekilme yaşıyor. Hatta kanalın dip bölgesinde altına sarkıyor. Şöyle işlem hacmine baktığımız zaman da günü üç yüz kırk beş alıcılı üç satıcılı kapatmış. Büyük ihtimalle pivot seviyesine kadar geri çekilip altı yüz yetmiş dokuz direncini tekrar deneyecektir. Şöyle dört saatliğine bir bakalım. dört saatliğinde hareketli ortalamaların üzerinde altı yüz elli nokta iki yirmi günlük, altı yüz yirmi sekiz nokta ikide elli günlük basit hareketli ortalaması. Ancak M A C D'si olumlu sinyaller vermiyor. Alıcı ve satıcılar birbirine girmiş durumda. Satış hacimlerinde birazcık artış var ama yarın için bugünkü kapanıştaki alıcı hacimlerinin yüksek olmasından kaynaklı olarak tekrar bugün gördüğü zirvesi olan altı yüz yetmiş dokuzu yarın tekrar deneyecektir diye söyleyebiliriz. T R H O listesinde herhangi bir haber akışı da yok şu an için T R H O listesinde. İş yatırım menkul kıymetlere geçelim. kırk bir nokta seksen sekizde kapattı günü. sıfır seksen yedi pozitif kapattı. Bu da diğer hisselerimizde olduğu gibi direnç bölgesini açtı gün içerisinde kırk iki nokta yirmi sekiz bölgesini açtı. Hatta kırk iki altmış dörtlere kadar çıktı. Ancak orada büyük bir satıcı baskısıyla karşılaştı. Geriden gelen bir satıcı baskısı var o bölgede. O bölge alıcı ve satıcıların yoğun olduğu, satıcıların daha baskın olduğu bölge. Zaten kanalında tepe bölgesini oluşturuyor neredeyse. Yarın için bir geri çekilme yaşayabiliriz. kırk bir yetmiş bölgesi ilk destek bölgemiz. İkinci destek bölgesi elli günlük basit hareketli ortalaması olan kırk bir nokta otuz dokuz bölgesi ve yirmi günlük basit hareketli ortalaması olan kırk bir on dokuz bölgesi. Bir altındaki destek bölgesi de kırk bir. kırk bire kadar inme ihtimali var mı? Tabii ki var. Çünkü kanalın dip bölgesinden bir tepki hareketi yapabilir. İşlem hacmine bakalım. Bize daha net bir bilgi verecek. Günü bin yedi yüz seksen alıcılı, bin yüz satıcılı kapatmış. Yani alıcı ve satıcıların zaten çok yoğun olduğu, bulunduğu bir bölgede şu anda. Ancak kırk iki yirmi sekizin üzerinde gün kapanışı yaparsa kırk üç on ikiler, daha sonra kırk dörtler ve kırk beşler konuşulabilir. Ancak yarın da yine yataya bağlayacak gibi görünüyor. Yani kırk iki yirmi kırk iki elli altı, kırk üç seviyelerine kadar çıkıp tekrar kırk iki yirmi sekiz direncinin altında bir gün kapanışı yapabilir. Henüz al sinyali vermemiş. M A C D'sinde sağlam alıcılar bulunuyor histogramında, ancak M A C D sinyalleri, çizgiler daha sıfırın üzerine çıkmamış. Benim için tam olarak bir al sinyali vermiyor İşmen. Bu bölgelerden kar satışları, kar realizasyonları yapılabilir. Aşağı bölge olan kırk birlerden de tekrar toplanıp yukarıdan şu M A C D'sinin sıfırın üzerine çıkmasını bekleyerek tekrar alımlara geçilebilir arkadaşlar iş yatırımda. Gedik yatırıma baktığımızda günü bir on altı pozitif kapattı altı sıfır dokuz ile, ancak geçen haftadan destek bölgelerini kendisine direnç yapmıştı. Pivot seviyesi altı on beş. Bugün altı sıfır dördün altında bir kapanış gerçekleştirmedi. altı sıfır dördün altı zaten aşağı bölgeye doğru sarkması olacaktı. beş altmışlara kadar gitmesini sağlayacaktı. altı sıfır dördün altına sarkmış olsaydı eğer. Yarın için hala bir ümit var. yirmi günlük ve elli günlük basit hareketli ortalamaların çok çok altında. altı kırk dokuz yirmi günlük basit hareketli ortalaması altı yetmiş yedi. elli günlük basit hareketli ortalaması. Hala M A C D'si kararsız sinyaller veriyor. Satıcılar azalmaya başlamış ama hala yukarı yönlü bir evrilme sağlayamamış. Hala alıcılar tam olarak girmemiş. Yarın içinde baktığınızda şöyle on iki bin yedi yüz on alıcılı, yirmi yedi bin dokuz satıcılı görünüyor. Yine bu bölge içerisinde aynı iş yatırımda olduğu gibi gidip gelebilir. Hatta altı on beşin üzerine gün içerisinde iğne atıp tekrar altı sıfır dörtlere yakın bir bölgede günü kapatabilir Gedik yatırımda. Tüpraş'a bakalım. Tüpraş günü yüz doksan dokuz nokta bir ile kapattı. sıfır yetmiş altı pozitif. Gün içerisinde Tüpraş'ta diğer hisselerde olduğu gibi direnç bölgesinin üzerine bir iğne attı. iki yüz bir nokta iki bölgesinin üzerine iğne attı. Ancak orada kalıcılık sağlayamadı. Büyük ihtimalle F E D'den gelen bu faiz indirimlerinden etkilendi. Alıcılar o bölgelerden çekildi. Pivot bölgesi yüz doksan dokuz nokta beş, o da bize bir direnç oluşturuyor. Ancak onun üzerinde gün kapanışı yapamadı. yüz doksan dokuz nokta bir ile kapattı günü. Şu iğne maalesef bir satıcıların bu bölgede, şurada da gördüğünüz gibi salı günü, geçen hafta salı günde gördüğünüz gibi bir satış baskısının olduğunu gösteriyor. Bu bölgede artık sağlam direnç bölgesi bize iki yüz bir nokta iki bölgesi. Eğer aşağıdan maliyetlenildiyse ne bileyim yüz seksen sekiz yüz doksanlardan o bölgelerden satılıp aşağıya kadar inmesini beklemek mantıklı olacaktır. Nakitte beklemek çok daha mantıklı olacaktır. Tüpraş'ta şöyle dört saatliğine bir bakalım. dört saatlikteki hareketi. Evet, alıcılar azalmaya başlamış dört saatlikte bile. M A C D'si olumlu sinyaller vermiyor. Alıcı hacimlerinin azalmasıyla beraber mavi çizgide aşağı yönlü evrilmiş. yirmi günlük basit hareketli ortalaması yüz doksan yedi nokta dokuz, elli günlük basit hareketli ortalaması da yüz doksan yedi nokta dört olarak görünüyor. yüz doksan yedi nokta altı bölgesinde de aşırı alım satım bölgesi olarak görünüyor. Zaten bu yüz doksan yedi nokta dokuz ve yüz doksan yedi nokta dördün ortalaması olarak alabiliriz o bölgeyi de. O bölgede bize bir destek oluşturuyor. Aslında şu ara bölge yüz doksan yedi bölgesi bize bir ara destek bölgesi oluşturuyor. Hemen ona da bir çizgimizi çizelim yüz doksan yedi bölgesine. O bölgede de bir sağlam destek bölgesi var. Bugünün iğne attığı nokta olarak belirtelim onu da aşağı yönlü olarak. Tüpraş'ta işlem hacmine bakacak olursak da kırk beş bin iki yüz yirmi alıcılı, bin iki yüz elli satıcılı görünüyor. Günü böyle kapatmış. Yarın da büyük ihtimalle bu hareketi yapacak. Ümidimiz yüz doksan dokuz nokta beş pivot seviyesinin üzerinde gün kapanışı yapması. Hadi direnci geçtim. Direnç bölgesi iki yüz bir nokta iki. Onun üzerinde kapanış yapmasa bile en azından pivot seviyesinin üzerinde gün kapanışı yaparsa satıcı ve alıcılar en azından bu bölgelerde daha kararlı olup yönünü ona göre rahat belirleyecektir Tüpraş hissesinde. Peker Gayrimenkul on bir on'la kapattı günü. bir yetmiş dört pozitifle kapattı. Aşağı bölgelerden bir çizgi çizmiştik. O bölge neresiydi? sekiz on beş bölgesiydi. Yukarı yönlü on iki kırk birlere kadar gidebileceğini söylemiştik. Geçtiğimiz hafta pazartesiden beri sağlıklı bir şekilde yükselişini sürdürüyor. Bugün de bir yetmiş dört pozitif kapattı. Aşağıdaki direnç bölgelerini artık bir bir kendisine destek yaptı ve pivot seviyelerinin de üzerinde on altmış beş ve on doksan beş pivot seviyelerinin üzerinde gün kapanışı yapması sevindirici oldu. on bir elli dört ve on bir yetmiş yirmi ve elli günlük basit hareketli ortalamaları onlar da çok yaklaştı. Ancak M A C D'sinde bir düzeltme bekleniyor. Yine pivot seviyelerinin altına, yani kanalın dip bölgesi olan on altmış beş bölgesine kadar sarkması muhtemel olabilir. Ancak kanalın dip bölgesinden bir tepki hareketi alarak on iki kırk birlere kadar gidebilir Peker Gayri Yatırım. Şu aşağıdaki en dipteki destek bölgelerini silelim. Evet, on iki kırk birlere kadar gitme potansiyeli var. Ancak önümüzde on bir yirmi beş direnci, on bir elli dört yirmi günlük basit hareketli ortalaması ve on bir yetmiş elli günlük basit hareketli ortalamasının üzerine atmasını bekleriz. İlk etapta onun üzerine atması için de öncelikle M A C D sinyallerinin, çizgilerinin sıfırın altına inip alıcı hacimlerinin gelmesini bekleyip sıfırın üzerine çıktığı anda da alımımızı yapmamız mantıklı olacaktır Peker Gayri Yatırım'da. altı yüz yetmiş dokuz bin yedi yüz kırk alıcılı, bir milyon yüz kırk bin satıcılı kapatmış günü. Bu da pivot seviyesinin altına inip en azından on altmış beşlerde umarım kanalın dip bölgesinden aşağı yönlü on yirmi sekizlere sarkmaz. Sarktığı takdirde tekrar şu bölgeler dokuz doksan ve on sıfır ikiler konuşulur Peker Gayrimenkul'de arkadaşlar. Hedef Holding günü elli dört nokta doksanla dört otuz yedi pozitif kapattı. Güzel bir kapanış yaptı. Ancak gün içerisinde elli yedi nokta elli beşlere kadar çıkmıştı. Hatta yirmi günlük basit hareketli ortalaması olan elli beş nokta otuz iki bölgesinin üzerine kadar çıkmış. Ancak o bölgeden bir satış baskısı gelip tekrar elli dört doksanla günü kapatmıştı arkadaşlar. elli günlük basit hareketli ortalaması altmış bir yetmiş dokuz ve Dire-, ilk direnç bölgemizde altmış bir elli beş görünmesine rağmen arada sağlam direnç bölgesi olarak bugün tepe noktası olan elli yedi nokta elli iğne attığı bölge ve onun üzerinde de elli dokuz nokta beş direnç bölgesi var. Aşağıda destek bölgesi olarak geçen hafta kıramadığı elli iki nokta seksen direnç bölgesi bize şimdi destek bölgesini oluşturuyor ve elli nokta yirmi beş pivot seviyesi görünüyor. İlk etapta M A C D'sine baktığımız zaman artık mavi çizgi kırmızının üzerine doğru kendisini atmaya başlıyor. Alım noktası olarak da mavi kırmızıyı geçtiği anda her zaman biliyorsunuz sıfırın üzerine attığı zaman, orta çizgiyi geçtiği zaman ve basit hareketli ortalamalarında üzerinde gün kapanışı yaptığı zaman benim için al sinyali vermiştir. Şu aşamada ben nakitte beklerim. Hedef Holding'de her ne kadar bu bölgelerden yüzde dört, yüzde beş kazansak bile hala belli bir yedek akçemiz Hedef Holding için duruyor. Maliyetimizi yükseltse dahi bu bölgenin üzerine çıktığı takdirde tekrar bir alım, kademeli olarak alım yaparım arkadaşlar. Bugünkü hisselerden de şöyle bir isterseniz Tera Holding ve Tehol'e bir göz atalım arkadaşlar. Tera Holding'de günü üç yüz dört nokta yirmi beşte dört elli beş pozitif kapattı. Bugün verdiğimiz hisselerden biriydi. Bunun sebebi kendi alımını kendisi yapmasıydı. Gün içerisinde hatta sıfırı, eksi biri falan görmüştü. Şu bölgelerde iki yüz seksen dokuz nokta yetmiş beşlere kadar inmişti. Aşağıda destek bölgesi olarak ilk destek bölgemiz iki yüz seksen bir nokta yirmi beş pivot seviyesi. En güzel tarafı ilk direnç bölgesi olan iki yüz doksan dokuz nokta yetmiş beşi kendisine destek ve üzerindeki üç yüz üç nokta yirmi beş bölgesinde tekrar kendisine destek yaparak geriden gelen yükselen kanalına güzel bir giriş yaptı. Üstte direnç bölgesi belirleyecek olursak üç yüz on bir nokta yetmiş beş sağlam direnç bölgesi ve kanalın üst bölgesi olan daha önce gördüğü yüksek üç yüz yirmi nokta elli bölgesi. M A C D sinyalleri şişmiş, her an her şey olabilir Tera'da. Tekrar yarın için bu bölgenin altına sarkıp aşağıdaki kanala da girebilir. Bir anda tavan yapıp kanalın tepe bölgesine de çıkabilir Tera Holding'de. İşlem hacmine bakalım şöyle bir. kırk dokuz bin üç yüz otuz alıcılı, üç bin beş yüz elli satıcılı görünüyor. Tera bugün alıcılı kapatmış. Bu da demek oluyor ki üç yüz on bir yetmiş beş ve üç yüz yirmileri yarın tekrar deneyecektir. Eğer o bölgelerden yüksek oranda bir satıcı gelmezse tekrar hafta sonunda kanalın tepe bölgesine doğru bir hareketi başlayacaktır Tera'da. Bir de Tehol'e bakalım ve kapanışımızı yapalım arkadaşlar. Tehol günü otuz bir nokta doksan iki ile bir yirmi pozitif kapattı. Güzel de oldu bu. Aşağıdaki bütün direnç bölgelerini artık kendisine destek yaptı. Şöyle işaretleyecek olursak ilk destek bölgemiz otuz bir otuz altı ve yirmi ve elli günlük basit hareketli ortalamalarını da üzerine attı. Sinyal artık bana göre pozitif ivmeleniyor. Ben artık bu bölgeden sonra al sinyalini başlatırım sıfırın üzerine çıktığı zaman yarın için bakalım. Günü otuz bir doksan iki ile kapattı. Cuma günü kapattığı noktaya çok yakın bir nokta. yirmi ve elli günlük basit hareketli ortalamaların üzerinde M A C D sinyali gayet pozitif ve ilk direnç bölgesi otuz üç nokta seksen altı. Biz ne demişiz bu bölgelerden yirmi altı yetmiş sekizlerden Maliyetlenirse sene sonu hedefi olarak elli otuz beşler görülebilir demişiz. Biraz daha hızlanması lazım Tehol hissesinin bu bölgelerde yükselebilmesi için. Şöyle işlem hacmine bakalım. Günü dört milyon alıcılı, seksen altı bin üç yüz otuz satıcılı kapatmış. Yani yarın tavan olmama ihtimali düşük. Tavan olabilir. yüzde yedi, yüzde sekiz kapatabilir. Ekstra kötü bir durum olmazsa ve bu şekilde yarın içinde otuz dörtler çok rahat bir şekilde konuşulabilir. otuz üç seksen altı direncinin üzerine kendisini atar ve otuz dörtler rahat konuşulabilir artık. Çok daha rahatlar Tehol hissesi. Çünkü M A C D'si de artık sıfırın üzerine çıkacaktır ve bu bölgelerden de ben alımımı gerçekleştiririm işin aslı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Pozisyonlarınız hep kârla kapansın. Hoşça kalın.